Üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş tam yirmi yedi Eylül'den bu yana kayıp. Rojin'e dair hala herhangi bir ize rastlanamadı. Şimdi biz neredeyiz? Rojin'in kaybolduğu soru işaretleriyle dolu o alanda, kampüsün içerisindeyiz. Kadrajdan çekileceğim. Kameraman Buğra Benlioğlu ekranlarınıza getiriyor. İşte burası yirmi yedi Eylül'de Rojin'in kaldığı ve çıkış yaptığı öğrenci yurdu. Saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde Rojin kaldığı bu yurttan dışarıya çıktı. Şimdi biz Buğra Benlioğlu ile birlikte adım adım aktaracağız, ekranlarınıza getireceğiz. Rojin bu yurttan çıktı ve ardından ilerledi. Şimdi Rojin'in o, o gün yirmi yedi Eylül'de saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde ilerlediği rotadan ilerliyorum. Ee, bir yandan da aktaracağız sizlere. Peki Rojin bu sürece kadar, yurttan çıkana kadar nasıl bir rota izledi? Bunları da ekranlara getiriyor olacağız. Rojin yurttan çıktıktan sonra hemen benim takip ettiğim bu yolu izleyerek markete doğru ilerledi. O sırada telefonu çaldı, annesiyle konuşmaya başladı ve ardından da annesiyle konuştuktan sonra aynı zamanda da bu rotayı takip ederek ilerlemeye başladı. Hemen bu noktaya doğru ilerledi. İlerlerken de annesiyle görüntülü telefon görüşmesine devam etti yirmi bir yaşındaki Rojin ve ardından da hemen benim şu an ilerlediğim noktadan ilerlemeye devam etti. Rojin'in güvenlik kamerası kayıtlarına yansıdığı ikinci alanı göstereceğiz. İşte tam da burası. Rojin ikinci kez yurttan çıktıktan sonra ikinci kez güvenlik kamerası kayıtlarına bu marketin hemen önünde rastladı. Bu marketin önünde annesiyle telefonda konuşup su ve kek alacağını söyledi marketten. Annesine söylediği şey bu ve aynı zamanda marketin işte buradaki güvenlik kamerası kayıtlarında da Rojin görüntülü cep telefonu görüşmesinde annesine marketi gösterdi. Şimdi bu rotayı takip ederek devam edeceğiz. Rojin o sahile nasıl gitti, nasıl bir rotayı izledi, ekranlarınıza taşıyacağız. Devam ediyoruz. Rojin yürümeye devam etti ve yönünü bu kez sahile doğru inen yola çevirdi. İşte şu an bulunduğumuz noktada Rojin'in takip ettiği bu yol ama burada herhangi bir güvenlik kamerası kaydı olmadığı için Rojin'in burada kameralara yansıyan bir görüntüsü yok. Ama Rojin'in çizdiği rota işte bu şekilde uzanan sahil yolu. Bu yolu takip ederek Rojin bulunduğu sahile doğru gitti. Rojin dakikalar sonra Van Gölü'nün bulunduğu işte bu sahil şeridine ulaştı. O anlarda da kampüs içerisinde yer alan güvenlik kamerası An be an kayıttaydı. Rojin ilerlemeye devam etti sahil şeridi boyunca. Burası öğrencilerin de olduğu bir alan. Rojin bu sahil şeridi üzerinde ilerledi ve son noktaya kadar yürümeye devam etti. Rojin yürüdüğü dakikalarda, yürüdüğü süre boyunca da kameraların kayıtta olduğunu söylemiştik. Ve rotasını tam da benim şu anda yürüdüğüm bu yöne doğru çevirdi. Saatler on dokuza artık yaklaşmıştı o dakikalarda ve işte Rojin hemen arkamızda bulunan bu noktaya doğru ilerleyişini sürdürdü ve bu şeridin sonuna kadar, yolun sonuna kadar da yürümeye devam etti. Rojin az evvel gösterdiğimiz işte o sahil şeridini takip ederek yolun sonuna kadar geldi. Rojin'i kaydeden son güvenlik kamerası da işte hemen o noktada bulunan güvenlik kamerası. Rojin son kez o kameralarda görüntü verdi. Ardından da hemen kayalıkların izini takip ederek aşağıya doğru indi ve işte bu tel örgüler, tel örgülerden geçerek sahilin diğer tarafına, yani kameraman arkadaşım Buğra Benlioğlu ile birlikte şu an bulunduğumuz bu noktaya doğru ilerledi. İddiaya göre Rojin'e ait cep telefonu, kulaklık, su ve kek de işte bu alanda ekipler tarafından bulundu ama Rojin'e dair herhangi bir eşya, terlikleri rastlanmadı. Henüz onlara dair bir iz yok. Çalışmalar devam ediyor. Arama çalışmaları Van Gölü çevresinde yoğunlaştırıldı. Polis ekipleri gölde botlarla, zodyak botlarla ve teknelerle arama çalışması gerçekleştiriyor. Dalgıçlar an be an Van Gölü'nde dalış gerçekleştirerek Rojin'e dair bir iz arıyor. Aynı zamanda şüphelerin çekildiği bir araç var. Beyaz bir otomobil. Görgü tanıklarından bir tanesi Rojin'in kaybolduğu gün Buğra Benlioğlu'nun ekranlara getirdiği o noktada beyaz bir otomobilin hızlı bir şekilde manevra yaparak uzaklaştığını ifade etti. O tanığın da ifadesi alındı. Şimdi kritik sorular şunlar. Rojin kaçırıldı mı yoksa kaçtı mı? Rojin öldü mü ya da birileri tarafından öldürüldü mü? Yani Rojin nerede? Günlerdir arama çalışmaları devam ediyor. Hem Van Gölü'nde hem kırsal alanda aralıksız bir şekilde devam eden çalışmaların tek bir amacı var. O da yirmi bir yaşındaki üniversite öğrencisi Rojin'i bir an önce sağ bir şekilde bulabilmek. Kameraman Buğra Benlioğlu ile birlikte an be an Van'daki tüm gelişmeleri, Rojin'e dair tüm gelişmeleri detaylarıyla aktarmaya devam edeceğiz. Rojin'in rotasını kayboluşundan son ana kadar nereleri takip ettiğini ekranlarınıza taşıdık diyelim ve sözü bir kez daha merkeze bırakalım.